Herkese merhaba dostlar, ben KomediaN. Bugün bu hafta yapacağımız summonlarla alakalı konuşacağım. Daha doğrusu Anora hakkında konuşacağım. Bildiğiniz üzere Anora Limited karakter olarak oyuna eklendi. Bugün eklendi. Saat daha 12. Dün çekecektim ama dün müsait vaktim olmadığı için çekemedim. Bugün çekeceğim. Açmalı mısınız? Açacaklar için nasıl tavsiyeler, nasıl açmalısınız? Onlarla alakalı konuşacağım. Arkadaşlar kesinlikle bugün açmayın. Ve pity'nizi sayın. Eğer açmayı düşünüyorsanız. Şimdi ben açıp açmamız hakkında da yorum yapacağım. Ama şu an hemen açmayı düşünenler için bugün değil yarın açmayı tavsiye ederim. Çünkü pity'nizi bu Anora banner'ında pity'nizi Anora'nın bulunduğu banner'da patlatmayın arkadaşlar. Çünkü Anora'nın Awaken'ları o kadar şart bir şey değil. Nasıl yani ne demek istiyorum şart bir şey değil. Yani evet, bu Awaken'lar tabii ki de hepsi güzel. Hepsi güzel Awaken'lar, güzel özellikler veriyorlar. Fakat hani böyle olmazsa olmaz bir şey değil. Mesela Hex'in A1'i Hex için olmazsa olmaz bir şey. Ne bileyim işte Silas'ın A1, A3, A5 hepsi inanılmaz absürt güç veren şeyler. Zilitu'nun A3'ü çok absürt güç veren şeyler. Ama Anora'da o tarz bir şey yok. Dolayısıyla Anora'dan iki tane almanıza gerek yok. Tabii ki de almak isteyenler alabilir. Ona karışmıyorum. Fakat bunun banner'ını burada yapmanız gereken şey bu banner'da 250. de Anora'yı almanızı tavsiye ederim. Dolayısıyla yarını beklemenizi tavsiye ederim. Çünkü neden? Arkadaşlar Summon'a tıklıyorsunuz, Details diyorsunuz, şurada Record diyorsunuz. Buradan sayacaksınız. 3 işte mesela benimki 4 pitim. Bakın benimki 4 ise demek ki ben 200'e kadar gidebilirim. Piti yani patlamazsa diye. Eğer ki Anora'yı 200'e kadar alamazsam, Legendary vermezse hemen diğer banner'a geçiyorum. Diğer banner dediğimizde Lucius 2x 15x. Burada hemen summon'ımı açıp tekrar Anora banner'ına gidip pitiyi patlatıp tekrar Anora banner'ına geçiyorum arkadaşlar. O şekilde olacak. Hatta daha absürt bir şey daha söyleyeyim. Bu 2x 15x olduğu için benim tavsiyem size, tabii ki de summon'ı bol olanlar için söylüyorum. 249'a geldikten sonra yine diğer 2x 15x banner'ına gelip, çünkü 50 tane falan açmış olacaksınız. 2x 15x'e gelip oradan pitiyi patlatıp sonra tekrar Anora'ya dönmenizi tavsiye ederim. Ha tabii ki de bunlar şans mı? Şans evet, ama 50 tane açmışken Legendary gelme ihtimali insan yani psikolojik olarak daha çokmuş gibi hissediyor. Maksat kendini tatmin etmek. Eğer tabii ki de summon'ınız fazlaysa, çünkü 2x 15x bile olsa orada bile pitiye gitme ihtimaliniz var. Onu unutmayın. Anora banner'ında dikkat etmeniz gereken en önemli şeyler bunlar. Tekrar tavsiye ediyorum, tekrar söylüyorum. Eğer ki elmasınız varsa pity'nizi sayacaksınız. Şuradan Details for Summoning Record. Bu pity'de 195'e kadar gelene kadar 195'e kadar tek tek açacaksınız burada. Daha sonra diğer banner'a geçip Lego'nuzu alacaksınız. Lucius 2x 15x banner'ında. Orada Lego'nuzu aldıktan sonra tekrardan Anora banner'ına geçeceksiniz. Bu banner'a burada 249'a geleceksiniz. 249 çünkü 250'de kesin garanti Anora'ya verecek. 249'a kadar geldikten sonra tekrar diğer banner'a geçip O banner'da bir tane daha pity patlatıp sonra Anora geçeceksiniz. Çünkü bu Anora'yı 250'de aldığınız anda pity patlamış sayılıyor arkadaşlar. Pitiniz patlamış sayılıyor. Peki kimler Anora'yı almalı? Ondan kadar biraz konuşalım. Arkadaşlar Limited'lar bildiğiniz üzere çok pahalı. 250 tane summon istiyor çünkü. Eğer ki şanslı olmazsınız. 250 summon da birazcık fazla. Anora buna kesinlikle değer mi? Kesinlikle değeceğini düşünmüyorum. Kesinlikle değeceğini düşünmüyorumdan kastım şöyle. Yani karakter absürt bozuk mu değil mi? Kimse absürt bozuk olduğunu söylemiyor. Hatta karakter için garip özellikler söylüyorlar. Şöyle. Mesela Dolores'in buff'ını almıyor veya ne bileyim başka. Kendisi debuff da almıyor. Elovin'in rage'ini almıyor. Yani Anora'nın almadığı bir sürü özellik var. Ama aynı zamanda debuff da yemiyor. Yani hiçbir şekilde hiçbir yerde debuff yemeyecek Anora. Bunların hepsine karşı bağışıklığı var. Dolayısıyla yani bu arada hasar konusunda Dolores almamasına rağmen hasarı iyi durumda. Sadece Dolores almadığı için böyle yüksek hasarlar çıkaramıyor. E, Dolores kullanmadığımız yer neresi var? Guild War var. Demek ki bu karakterin Guild War'da iyi olma ihtimali yüksek. Çünkü Dolores'i zaten kullanamıyoruz Guild War'da ve hasarı da iyi durumda. Ama şöyle bir özellik var. Bu karakterin bondu var arkadaşlar. Bakın bağ var. Bağ dediğimiz Ymreth'e sahip olmak. Ymreth de Ancient Only Lord. Yani Ajax'ın kankisi diyebiliriz. Aynı Ajax gibi Lord fakat sadece Ancient'tan çıkıyor. Dolayısıyla Anora'nın yani tüm gücünü ulaştırmak birazcık uzun sürebilecek. Hatta biraz sürebilecek değil, sürecek büyük ihtimalle. Eğer çok fazla pay to win değilseniz Ancient'tan istediğiniz Lego'yu almak bildiğiniz üzere çok zor. Yani Ymreth'in, bu arada Ymreth'in de banner'ı geldi. Burada. Yani burada çok uğraşmamışlar. Burada biraz kötü gözüküyor ama Ymreth'in banner'ı bence kesinlikle açmayın. Çünkü haftaya Pretus var. Haftaya Pretus var, orada açın. Evet, bu 250x yani bence açılabilir ya, değer. Varsa 250 tane summon'unuz Anora'yı alın. Çünkü limited'lar her zaman yani almazsınız, pişman olma ihtimaliniz yüksek. Çünkü buradaki karakterleri herhangi bir an herhangi bir gün çıkarabileceksiniz. Video bu kadar olsun. 250 summon tekrar dediğim gibi 195'e kadar normal. Sonra Lego'nuzu alıyorsunuz. 249'a kadar normal. 250'de tekrar summon'unuzu alıyorsunuz. Anora'yı 250'de aldığınızda pitiniz patlıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.